Arkadaşlar, bugün birlikte Ulaş arkadaşım Minecraft çekiyor sizler için. O kadar emek veriyoruz.
Bir dakika.
100K.
Bir dakika kanka. Şey arkadaşlar, hem telefon bende arkadaşlar, Egemen'de sandıysanız yanlış sandınız. Videoyu durduralım isterseniz. Bakın şu lambayı ben nereden bulduğumu göstereyim istersen. Kankam söylesin.
Arkadaşlar, Ulaş arkadaşım şimdi o yere basacak nereden bulduğunu.
Bak. Burada şey
Burada tüm eşyalar var. Bak o lamba.
Bak. Burada turuncusu var, burada mavisi. Şimdi biraz bir TNT patlatacağız. Sonra da oyunu bitireceğiz.
Evet, şimdi de arkadaşım çakmak taşını alacak.
Bir dakika.
Minecraft'ı bitiriyor arkadaşım.
Bitiririz inşallah. Eşte arayı nasıl?
Allah'ın izniyle. Şey yapsana sen TNT portalı.
TNT portalı yapabileceğim mi ki?
Evet, TNT portalı yapılıyor.
Ben nasıl yapacağımızı bilmiyorum.
Arkadaşlar, sizlerle birlikte bu kadar emek çekiyoruz video için. Lütfen 100.000 K olmamıza bayağı bir şey kaldı. Çok şey var. Bir desteğinizi isterim. Allah rızası için bir abone olun. Daha biz 3 aboneyiz. Yakında belki ben de bir YouTube kanalı açarım. Egemen 33, Egemen 71.
Benim kanalımın adını görürsünüz zaten.
Ulaş Gur.
Gur değil, Gurdur evet. Bence bak buraya yapacağım, burası böyle olacak.
Şey, o zaman şey yapalım. Şey Nether kalesine geç.
İstersen bak yapıyorum. Bu patlıyor.
Yok olacak değil mi? Piyu.
Bayağı da güzel patlamadı mı?
Ay, güzel patladı.
Şimdi TNT kulesi yapabiliriz ha. Böyle tekli yapalım.
Şimdi acıktın mı sen oyunda? Koyun yiyebilirsin.
Yok.
Koyunu patlat. Dur, koyunu patlat.
Yok.
<laughs> Dur anneme ben de yüklettireceğim.
Yok, bu bedavadan yükleniyor.
Tamam dur. Oyunun adını arkadaşlar ben de yükleyeceğim.
Ya yanıma gel söyleyeyim. Yanıma gel. Adını arkadaşlar.
Yüklemek isteyenler ve arkadaşım Ulaş şeyi söyleyecek. Arkadaşım Ulaş tabii göklerde uçuyor.
Bir dakika, şu fotoğrafı görmeyin arkadaşlar gerçek hayattaki. Kaysana kısa. Aa, şurayı. Bak. Bakın arkadaşlar, adı CRAFTWO. Ben söyleyeceğim. Niye gidiyor?
Geliyorum.
Arkadaşlar kankam birazdan gelecek. Geç gelebilir bilmiyorum. Siz de istiyorsanız buraya yazıyorum hemen adını. Hemen ayı da yaptık. Arkadaşlar oyunun adı bu. Bakın bu. Biraz ses Egemen'in kankamın gibi geliyorsa neyse. Biz buna tekrar girelim. Oyunu iki önce TN. Bir dakika. Ben videoyu durduracağım. Arkadaşlar devam ediyoruz. Patlatayım mı kanka? Patlatayım mı? Patlattım. İnşallah evime doğru gelmez. Bakalım nasıl bir şey. Patlıyor. Böyle bir şey oldu arkadaşlar.
Bir tuzak kur.
Ya arkadaşımız olmaz. Ben yürüyeyim mi o tuzağa? Olursa
Aa şey bir portal yapsana ya.
Bir portal mı? Ejderhaya gitme portalı mı?
Hı hı.
Yapayım dur. Şunu Bir dakika.
Enderman.
Nerede o diğer blok? Ha şurada.
Keşke yapabilsem ben.
Kanka dur gitme bir. Yapayım şunu. Çiçeği kral bunun üstüne geldi. Gideyim mi? Video devam ediyor. Tamam ediyormuş. Gidiyoruz. Işınlanma gözünü de seçelim. Hazır mısınız? Gidiyoruz. Geronimo! Şu an gidiyoruz arkadaşlar.
Sohbeti açmak için sohbeti aç düğmesine basın.
Buraya geldik arkadaşlar şu an. Ejderha burada işte. Gördüm.
Saldırıyor mu?
Ne bileyim. Böyle ışınlanabiliyoruz. Bizim şunları kırmamız lazım arkadaşlar.
Neleri?
Bunları. Bunu patlatacağız böyle. Kim bunu hapsetti bunu?
Gel bakayım. Patlattık. Kanka bitirmeye çok yakınız değil mi?
Hı hı.
Patlat. Bunlar neden patlatıyoruz ben onu anlamadım. Niye? Neden patlatıyoruz sen biliyor musun?
Hı hı.
Patlat. Bence şu gözle ışınlanarak gidelim. Patlat, patlat. Şimdi şuraya gitmemiz lazım. Aşağı gittik ama. Dur şuraya doğru gideyim. Nereye gidiyor? Nereye ışınlanacağım? Ben şuraya koyayım da buraya ışınlanayım. Bunu da patlatalım. Ne? O büyük olanı da patlatalım. Oyuna bitirmeye yakın mıyız? Kanka.
Evet.
Sanki bitti ha bütün her şey. Ha burada da bir tane var. Bunu da patlatalım. Bitti mi? Bu kadar mı? Bu kadar mı ölmüş?
Hı.
He mi? Ya biz
Ejderhayı öldüreceğiz.
ama nasıl öldüreceğiz?
Kılıçla.
Kılıç olur mu?
Olur.
Gelsin. Deneyelim. TNT ile ben denemiştim bir keresinde olmamış. Gel bakayım. Bak basıyorum. Ha gidiyor canım. Buraya TNT koysak ne olur acaba? Tuzak yapalım mı?
TNT'leri koy yanında bekle. Ondan sonra patlat.
Yok o üstten gidince TNT kırıyor. Göstereyim sana istersen.
Yok ben var. Boşuna zaman harcama.
Şimdi bunları kıracağım. Katman kayısılarını. Buraya tuzak yapacağım. Dur anlamaması için bir blok daha kıracağım. Anlamaz öyle değil mi?
Hı hı.
Şimdi böyle koyduk. Katman kayısı nerede? Katman kayısı. Nerede katman kayısı? Şuraya katman kayısı koyalım. Oğlum ne oluyor? TNT'leri yok etti. TNT'leri yok etti. Kırdı yani. Evet, katman kayısı. Yapacağım bir arkadaşlar şuraya koyayım. Katman kayısı. Ne diyor ya?
Katman kayası neden çıkmadı?
Ya bir blok koy.
Neden?
Öyle anlamaz o.
Tamam. Obsiden koyacağım.
Tamam.
Ya da burası ya. Nerede bizim yaptığımız yer? Tamam, burada. Sence buraya gelir mi? Ha, geliyor. Gelmiş. Şimdi şöyle yapacağız. Düğmeleri koyacağız şimdi. Düğmeler de burada zaten. Alalım şunu. Bunlara bastığımda patlıyor. Bir şey olmadı ama.
Sen şeyle öldü.
Bir gelsin. Geri. TNT patlatacağım. Hadi patla. Neden canı gitmedi? Canı gitmedi ki. Neden canı gitmedi kanka?
Lav koy oraya.
Lav koysak olur mu ki?
Olur.
Hiç zannetmiyorum, bakalım. Sana güveniyorum ama. Lavımızı aldım.
Evet abi. Orayı lav şelalesi yap.
Lav şelalesi
Şu üstte koyacağım. Çık buradan.
Üstte
Üstte şey lava dokundur.
Buraya mı koyayım?
Hı hı. Ondan sonra şöyle yer. He, o kendi kendine şelaleye oluyor. Hadi o bir de buraya gelsin. Cehennem bekliyor onu.
Gelsin bakalım.
Zortingen olacak.
Aa,
What?
Lavı yok etti.
<laughs> Oha. Lav yapalım mı? Aa dur, lav havuzu yapalım ona. Böyle bir sürü bir sürü koyalım.
Koyalım, koy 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 koy.
Oo!
Canı gitti.
Aa.
Dayı. Canı gidiyor. Böyle havuz yapalım. Havuz yap demiştim ya sen.
Aa, dur, aklıma bir şey geldi.
Ne?
Bir de su birleştir onunla, katman kayası olabilir belki.
Yok, kırık taş olmaz mı? Ya şey, oradan şey, Sudan şey.
Su koy, su, su şurada. İstersen creeper getir. Creeper, creeper.
Su.
Bir de creeper getirseydin.
Şey gelmez değil mi? Ama
Katman kayası oluyor öyle.
Lavımızı koyacağız. Lavı yok edecek hani. Bak lavı yok ediyor işte.
Canı sıkıldı lava.
Direkt böyle yapabilirsin.
Dur şey yapalım biz.
Biz ne?
Creeper getirelim oraya.
Creeper yumurtası Allah.
Yok, Creeper değil ki gerçek Creeper. Gerçek Creeper değil.
Hangisi gerçek?
Bu kafası. Burada yumurtaları olacak. Hangisi Creeper? Beyazlar seçme onu.
Beyaz ne?
Şunlar yani. Onlar seçme. Onlardan birisinde korkuyorum ben. Creeper hangisi ki?
Şuydu sanırım. Yeşilleri seçelim.
Bunu mu?
Evet onu. Başka şurada da.
Bu Creeper mı? Bu koyulmuyor ki.
Yere indi.
Ne?
Yarın belki öyle olur.
Yok, öyle de olmadı. Ama niye bu yumurtayı koymuşlar?
Belki o kafası değildir belki o dediği. Bir bak, belki o kafası değildir Creeper'ın. Bir baksana. Creeper'ın belki o kafası değildir.
Kendim bak. Koyacağım ama kafası gelecek. Bakalım. Böyle kafası geliyor. Ne yapacağız ki? Biz kılıçla mı öldürsek? Ben kılıçla öldürene kadar sen bir şey bul. Gelsene. Gittiği yere nerede, nereye gitti? Ne yapacağız ki kanka? Ne yapmamız lazım? Lav koyduk, lavı şey yaptı, yok etti. Bak ölmeye çok az kaldı. Ne oldu? Egemen bir şey desene. Bir şey aklıma geldi.
Videoda mıyız?
Hı?
Video mu çekiyoruz hala?
Evet.
Kaç dakika olmuş?
14 dakika.
Video.
Neredeyse 15 dakikaya gelecek.
Arkadaşlar 20 dakikada bitiriyoruz.
Arkadaşlar siz bunu yatak kullanarak da öldürülür mü ki sanki bu?
Arkadaşlar yoruma uzun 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 derseniz bir saat video çekeceğiz. Tamam mı arkadaşlar?
Ben sizi kırmıyorum.
Evet arkadaşlar, o kadar zahmet ediyoruz. Gidiyoruz ejderha duruyoruz, şey falan yapıyoruz. Ya bir abone olun ya.
Arkadaşlar
100K plaketini almak istiyoruz. Bir de 1 milyon. Sizin sayenizde oluyor da.
sanki bir şeyler var ha abone like'da. Değil mi kanka?
Evet, zil, eğer bizi takip ediyorsanız zili ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Ve like atın. Ziller önemli. Eğer bir video atacaksak onu görebiliyorsunuz. Sen abonelerinin adı ne?
Ne bileyim. Ama çok çok görüntülenme var. Biz dünyaya geri gidelim mi kankalar?
Hı hı.
Kanka.
Bence gidelim. Şurayı unuttum.
Açıldı. Gidelim artık ya, bu ejderhayı öldüremeyeceğiz. Atlı.
Sohbeti açmak için sohbeti aç düğmesine basın.
Geri geldik.
Arkadaşlar yani o kadar zahmet ediyoruz.
Ya tamam, anladık anladık. Ne yapacağımızı söyle ilk önce. Ne yapacağız ki? Kanka. Böyle şey de alabiliriz. Ne yapalım ki? Portal istemiyorum ben.
Şu şöyle dikdörtgen portal var ya.
Onu istemiyorum.
Yukarı doğru.
Ya onun içinde benim korktuğum bir şey var. Hani beyaz halalet var ya.
O hayalet değil ki. Değişik canlı.
O beni korkutuyor. O yüzden istemiyorum. Ne yapsak ki? Bunu da kıralım belki bu portalı.
Öyle kırıkken şey olacak mı? İçine göçebileceğiz mi?
Yok, bak geleyim. Ne yapalım ki? Trolleyim.
Arkadaşlar burada video bitecek sanırım. Yapacak bir şey yok yani. İsterseniz araba videoları da gelebilir.
Ya bende araba yok ki. Arkadaşlar başka bir oyun oynayalım.
Arkadaşlar şey diyeceğim.
İkinci videoda diğer oyun gelecek. Red Ball isteyen varsa abone falan olsun.
Yok, daha bitmedi biliyor.
Arkadaşlar, video tam olarak yarım saat sürecek. Yani 30 dakika.
Ya biz gideceğimiz zaman bitsin. Red Ball 4 oynayacağız arkadaşlar sırada. Hem bunun bir tane filmi var, biliyor musunuz? Biz hangisini oynayalım kanka?
Dur. Orası değil. Fabrika var ya, oralara geldim mi? Şurası. Şuraya oynayalım. Buranın arkadaşlar, buranın Şuraya oynayalım.
Aslında biliyor musun, ben bunu başka bir tane yükledim. Bunun hepsini oynayabiliyordum ilk başta.
Ya şey arkadaşlar, 31. seviyeden 45'e geleceğiz.
Ya aslında o 40, 43 oynayabiliriz. Daha hızlı gelelim.
43'ten şey mi? Tamam, 40'tan 45'e, tamam.
Hayır, 43'e oynayalım.
Tamam.
Yazsana kanka. Yazsana. Ana, hayır kanka. Kim abone oldu kurtuldum. Kanka birisi abone oldu. Abone olunca kurtuldum. Kim abone oldu?
Abone olduğunuz için Allah razı olsun. Hep sizin yüzünüzden. Dur, pardon. Sizin sayenizde kurtulabildik arkadaşlar.
Hemen gidelim şöyle. Hop. Bu buraya bassın. Bir dakika, zıplamasın. Arkadaşlar, bokstan sonra nasıl bir film, bokstan sonra nasıl bir film gelecek?
Arkadaşlar
Biliyor musunuz? Göstereceğiz. Burası hapishane değil mi kanka?
Evet arkadaşlar. O kötü.
Hayır hayır hayır. Kim abone? Kim like attı? Like atarsa söylüyorum.
Abone olursanız güzel bir şekilde kurtulacağız.
44. Bölüm boksa geliyoruz.